İthalatı enerji alanında çok büyük, yıllık olarak muazzam paralar vermek zorundayız bir taraftan. Bir de tabii yıllardır Türkiye'de, 10 yıllardır bizim çocukluğumuzdan beri düşündüğümüz şey şuydu. Türkiye'nin etrafında her yerde petrol var. Burada yok. Yani özel olarak burada acaba böyle bir şey mi yer altından kaybedilmiş, yok edilmiş diye düşünürdük hep. Aranırdı, bulunamazdı, aranırdı, bulunamazdı. Şimdi elhamdülillah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve kararlılığıyla Enerji Bakanlarımız büyük gayret sarf ettiler. Bütün Enerji Bakanlığı çalışanlarımız, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nda mühendislerimiz hepsi büyük gayretlerde nihayetinde önemli bir sonuca ulaşıldı. Tabii bu anlaşılan bir başlangıç. İnşallah bunun arkası da gelecek. Böylece Türkiye açısından çok önemli, bütçemizin çok önemli bir kısmı için gider olan bir konuda Türkiye kendi kendine yetecek hale gelmiş olacak. Bu çok büyük bir başarıdır. Tabii bunun arkasında yatan şey bu irade ve kararlılıktır. Eğer millet yolunda samimiyetle, hak yolunda samimiyetle çalıştığınız zaman, gayret gösterdiğiniz zaman Cenab-ı Hak size ummadığınız yerlerden yeni yollar, yeni imkanlar açıyor. Böyle bir imkan, böyle bir fırsat elhamdülillah Türkiye için. Tabii millet olarak hepimizin sevineceği bir olay neticede. Ben hangi siyasi görüşten olursa olsun 83 milyon herkesin bu işe, bu olaya, bu sonuca sevinmesi gerektiği kanaatindeyim. Öyle olduğunda olacağını da düşünüyorum. Tabii Türkiye'ye bizim akademide eski tabirle müsteşrik, batılı tabirle oryantalist denilen batılı akademisyenler Doğu, özellikle Osmanlı coğrafyası ve Türkiye üzerine çalıştığı zaman onlara oryantalist, müsteşrik denirdi. Bu farklı bir bakış açısı. Kendi çıkarlarına göre Türkiye'yi ve Doğu'yu değerlendiren bir bakış açısı. İşte bu oryantalistik bakış açısıyla hala Türkiye'yi anlamaya çalışanlar, milletimizin heyecanına, sevincine ortak olmadan bu meseleleri ele alanlardan zaman zaman bazı küçümseyen veya bu yapılan işin, elde edilen neticenin ehemmiyetini küçültmeye çalışan yaklaşımlar var. Bunlar önemli değil. Milletimiz için tarihi bir gün, bir dönüm noktası. Türkiye enerji giderlerini ortadan kaldırdığı zaman çok daha büyük bir hızla büyüyecek, gelişecek, refah ve kalkınma yolunda daha büyük adımlarla ilerleyeceğiz. Elhamdülillah diyoruz. Milletimize de şükranlarımızı, Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.